Şimdi soru da anayasamızın bu maddesine dayanarak hangisine ya da hangilerine ulaşılabilir dediği, dendiği için paragrafa bakalım. Anayasamızın yetmiş dördüncü maddesinde vatandaşlar ve karşılıklılık esası gözetilmek kaydıyla Türkiye'de ikamet eden yabancılar kendileriyle veya kamuyla ilgili dilek ve ve şikayetlerini hakkında yetkili makamlara ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yazı ile başvurma hakkına sahiptir. Kendileriyle ilgili başvurmaların sonucu gecikmeksizin dilekçe sahiplerine yazılı olarak bildirir ifadesi yer almaktadır. Evet. Hangisine ya da hangilerine ulaşılabilir? İlgili kurumun dilekçe sahiplerine cevap vermek zorunda olduğu. Evet bak, bildirilir diyor ya. Gecikmeksizin. Evet. Ülkemize yerleşmiş yabancıların dilekçe verme hakkına sahip olduğu. Evet, burada yazıyor. Türkiye'de ikamet eden yabancılar. Kişilerin şikayetlerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dilekçeyle bildirebileceği. Evet, yetkili makamlara ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yazılıyla diyor ya. Vatandaşlar ve karşılıklı esası gözetmek kaydıyla Türkiye'de işlem, ikamet eden yabancılar. Dilek ve şikayetlerini. Evet bak. O zaman cevap D seçeneği oluyor. Hepsi. Evet. Yanlış yapan anlamayan var mı? Anladı herhalde. Evet, devam edelim. Şöyle bir soru var. Burada da ulaşılamaz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Hocam cevap Ceyhan.
Hocam Bursa.
Evet, B diyen var, A diyen var. Bakalım. Yukarıdaki bilgilere dayanarak yargılarından hangisine ya da hangilerine ulaşılamaz? Paragrafı okuyalım. İnsanlar arasında yaşanan etkileşim toplumun gelişmesini sağlar. Yeni fikirlerin doğmasını ortam hazırlar. Ancak bu ortam içerisinde kişilerin karşılıklı hak ve sorumluluklarına dikkat etmesi gerekir. Kişinin kendisini başkasının yerine koyarak düşünmesi, yani empati kurması da bu hakların korunmasına katkı sağlarmış. Evet. Ulaşılamaz olan kısma bakıyoruz. O zaman etkileşimin toplumun ilerlemesine katkı sağladığı, evet. Burada yeni fikirlerin doğmasını ortam hazırlar dediği için ulaşılır. Hakların korunmasında empatinin etkili olduğu, katkı sunma diyor ya, empati kurması var. Kişilerin haklarının sorumluluklarından daha önemli olduğu. Kişilerin haklarının sorumluluklarından daha önemli olduğu. Hangisine ulaşılamaz o zaman? Değil mi? Üçe ulaşılamaz. Çünkü burada öyle bir şey söylenmemiş. Evet. Evet Ayşe, hatanı anladın herhalde aynen.
Anladım.
Hı, güzel. Tamam. Devam edelim. Evet, İngilizce bakalım. Hangi konudasınız İngilizce'de?
Hocam,
Evet.
hocam biz şey ünitesindeyiz. Downtown. Downtown'ı geçtik. Bir sonraki konunun ismini unuttum.
Evet, şöyle bir soru var. Paragraf verilmiş. Burada paragrafla ilgili
Hocam bugün matematik çözmeyecek miyiz? Evet hocam.
bakarız birazdan. Bakarız.
Hocam, hepsi geldi.
Birkaç soru bakalım.
Tamam hocam, peki.
Şimdi burada which one is incorrect according to given text? Evet. Incorrect dediği nedir? Hangisi
Doğrudur.
incorrect?
Yapmışım.
Ya bir bağırmadan cevabı.
Given. Evet. Hemen söylemeyin. Sohbetten yazarsanız daha iyi olur. Herkes bakıyor çünkü. Evet, cevaplar gelsin. A diyen var, C diyen var. Başka? Evet Ayberk, ne diyorsun? Ayşe, Fadime.
Bir şey demiyorum hocam.
Bilmiyor musun bu konuyu?
Yok hocam, biliyorum da sorununu anlamadım. Yani doğruyu mu arıyoruz, y- yanlışı mı?
Incorrect. Correct, doğru, incorrect, yanlış. Hangisi parçada verilenle alakasızdır diyor.
Anladım. Tamam hocam. Yazıyorum.
Hocam o zaman ben yanlış yaptım soruyu.
Incorrect, bak altını çizmiş. Correct, in var başında. Correct doğruysa incorrect de yanlış. Uyumsuz yani.
Tamam hocam. Ben doğru cevabı yazayım o zaman.
Hadi bakalım.
İnşallah doğrudur.
Tamam bakalım.
Evet. Nasıl yaptın Deniz? Açıklar mısın?
Hocam şimdi şıkları eleyerek gittim.
Tamam. Evet, açıklar mısın Fadime?
Öğretmenim şimdi e, incorrect, incorrect yani yan, e, metinde belirtmemiştir. E, A şıkkında her name is Linda. Yani bu karakterin adı Linda'ymış. Bu doğru. Zaten şurada direkt yazıyor işte.
Hı hı. Hı hı.
She goes, goes to school on weekdays. Hafta içleri okula gider diyor. E bu zaten ikinci paragrafta son cümle. I go to school on weekdays. Bu doğru. She does morning exercise on weekdays. Hocam ben bunu anlamadım. O yüzden şey yapacağım, şey yaptım.
Hı hı.
D'ye baktım. She meets with friend with her friends at the weekend. Yani herhalde şey ha hafta sonları arkada arkadaşlarıyla ya buluşur ya arar. E, bu da yazıyor zaten.
Hı hı.
E, bakın sondan üçten en sondan başlıyor cümle. O yüzden cevap Ceyhan.
Evet. Açıklıyorum. Dinleyin. Şimdi hangisi parçada verilenle alakasızdır? Yani incorrect. Şimdi burada zaten paragrafta vermiş. My name is Linda. İsmim Linda. I'm a student at an elementary school. Yani ben öğrenciyim. Nerede? Ortaokulda, elementary school. I go to school on weekday. Hafta içi. Okula giderim. Hafta sonları I do morning exercise. Evet, e, çalışmalarını yapıyor. I,
Exercise, egzersiz mi?
alıştırma. I rest, dinlenmek for a few hours. Yani biraz birkaç saat dinleniyor. Sonra then I do my homework. Ee, ev ödevlerini yapıyor. I meet, buluşuyor, görüşüyor. Meeting, görüşme. With ile arkadaşlarıyla görüşüyor. Sonra I, I come back to home. Yani eve geri dönüyor. Şimdi her name. Onun adı Linda. Evet. She, o yani. Goes to school on weekday. Evet. Paragrafta zaten var bakın. She does morning exercise on weekday. She meets with her friends at weekend. Evet, half weekend hafta sonu, weekday hafta içi. E, hafta sonu arkadaşlarla buluşuyor, evet. Ama C'de egzersizleri, sabah egzersizi, morning exercise. Morning sabah egzersizlerini yapıyor. Ne zaman yapıyor? Hafta sonu yapıyor değil mi? Şurada bak bak var. Onun için cevap C seçeneği. Yanlış yapan, anlamayanlar da bu şekilde anlamış oldu diye düşünüyorum. Evet. Geçelim o zaman. İngilizceden de yaptık. Ee, ne yapalım?
Hocam benden çözelim mi? Ya da sosyal.
Matematik bakalım.
Ya tamam hocam.
Kolay sorular var ama. Bir tane, bir tane kolay soru çözelim.
Olur.
Hocam ama yani biraz da fen ve sosyale de bakalım.
Hocam kümeler çözelim mi matematikte?
Denk gelirse çözeriz. Evet, sorumuz bu.
Hocam, hocam yarın e, veya e, altıncı sınıfların başka bir gün olduğu derste fen ve sosyalde çözelim mi?
Evet, bakarız. Birazdan bakarız.
Tamam peki hocam.
Evet, bu soruya bakalım. Cevapları sohbetten yazın.
Hocam doğru mu?
Hocam özür dilerim, ben internetten bir süre uzun bir süre giremedim.
Evet, hadi bu soruya bakıyoruz.
E hocam ben cevabı attım zaten.
Attıysan sorun yok. Atmayanlara söylüyorum ben.
Ha, tamam hocam.
Ne diyorsun Deniz?
Hocam ben bunu bulamadım.
Şimdi burada işlem önceliği var.
Hocam ben yapabilir miyim?
Evet yap. Tamam, doğruymuş cevabın.
Hocam bir Cem e, şey şimdi bir parantez içinde otuz iki bö- çarpı parantez on üç eksi on bir para, iki parantezi de kapatıyoruz. Eksi kırk dört bölü dört artı on sekiz işleminin sonucunu bulmak için aşağıdaki adımları takip etmiştir. Birinci adımda ilk önce parantez içini yapıyoruz. otuz ikiye ile ikiyi bölüyoruz. Ee, sonra e, bunu kırk dört kırk dördü dörde bölerek çıkarıp on sekiz ekleyeceğiz.
Evet.
otuz ikiyi şimdi parantez içini yapmış altmış dört. Sonra kırk dördü dörde böleceğiz. Sonra artı on sekiz. Ama önce hocam burada şey yapmış. İşlem önceliği kırk dört bölü dört olduğu için yanlış yapmış bu. O yüzden bu da şey yapmış. İlk altmış dört ile kırk dördü çıkarmış. Yanlış yapmış. İlk adım zaten ilk hatayı bu- buraya yapınca diğer cevaplar zaten yaptığı işlem yanlış olur.
Tamam. Sağ ol. Şimdi evet. Şöyle bir toparlayayım. Köşeli parantez var şurada. Eksi bölme var. Sonra toplama var. Köşeli parantez yapılmış. Köşeli parantezin içinde on üçten on bir çıkarılır. iki yazılır. otuz iki ile çarpılır. altmış dört bulunur. kırk dört bölü dört var burada. İşlem önceliğinde bölme önemli Deniz.
Çarpma önemli. Sonra toplama çıkarma. Ama burada ne yapmış? Çıkarma yapmış. Yani üçüncü adımda bir hata var. Ne olması lazımdı doğrusu? Şöyle olması lazımdı. altmış dört yazıp eksi kırk dördü
Önce bölme lazım.
dörde bölüp bu şekilde ilerlemeliydi.
Hocam ama nasıl oluyor? İkinci adımda ilk önce kırk dört ile dördü bölmesi gerekmiyor mu?
Evet işte.
Evet.
İşte hatalı ya.
E tamam, üçüncü adımda onun cevabını vermemiş.
Ama ikinci adım
Üçüncü adımda yazmış ama hatalı devam etmiş.
Yanlış.
Anladın mı? İlk hatayı üçte yapmış.
hocam vallahi ben anlamadım.
Nereye anlamadın? Bak evet yazmış işte burada. Üçüncü adımda hata başlamış. Şuraya yanlış. Bunu çıkarmış.
Aa, tamam hocam şu an anladım. Hocam şu an anladım.
Evet.
Sıra sıra işlemi yapmış.
Anladım hocam.
Hı hı.
Pardon yanlış. Bir an kafam karıştı hocam, özür dilerim.
Tamam bakalım. Evet. Bir de fen bakalım. Cevaplar gelsin.
Yapmayanlardan alayım. Ramazan, yapar mısın?
Hocam e, ben attım cevabı.
Evet, yapar mısın?
Tamam hocam.
Evet, soruyu okumana gerek yok.
Hocam e,
Ulaşılamaz diyor.
cevabı mı vereyim direkt?
Evet, nasıl yaptın yani? Niye ulaşılamaz? Şıkları açıkla.
Hocam ben Denizli yaptım.
Hı hı.
Plüton Güneş sistemindeki tüm gezegenlerden daha hızlı dönmektedir diyor.
Hı hı.
Öyle bir bilgi vermemiş burada. Ondan Denizli yaptım ben.
Evet. Yapamayan, yanlış yapan var mı?
Hocam ben üç üstü bile okumadım. Hemen yaptım soruyu.
Bil, bilgi, bilgiden dolayı mı?
Evet.
Anladım.
Hocam ben de.
Toplantısında gezegen sınıfından çıkarılmıştır.
Evet.
Bu da doğru hocam. Ee, çıkarılmış hocam. Sonra cüce gezegen olarak adlandırılmıştır. Plüton Güneş sistemindeki tüm gezegenlerden daha hızlı dönmektedir. Hocam bunda ulaşılamıyor.
Evet.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum. Bir sonraki ders görüşürüz.